Merhaba arkadaşlar. Bugünkü muadil parfüm inceleme konuğumuz Bargello markasının niş kategorisinde sattığı Black kodlu parfümü. Bu parfüm Bond numara 9'un New York Amber kokusuyla benzetilmekte, muadili olarak satılmakta. <clears throat> Koku oryantal ve odunsu bir koku. Unisex tarzda hazırlanmış. Gayet başarılı, güzel bir çalışma olmuş Bargello tarafından. Zaten extrait bir parfüm üzerinde de yazıyor. Temasında hazırlanmış. Parfümün şişesi klas duruyor. Güzel. Kapağı ağır, şişesi ağır. 100 mililitrelik bir şişede satılıyor. Güncel piyasa fiyatı 1200 lira. Ben bunu yaklaşık bir seneden fazladır dolabımda tutuyorum, bekletiyorum. Kış ayları için mükemmel silaja ve kalıcılığa sahip. Gül ve ut notalarının çok yoğun, amberin keza aynı şekilde eşlik ettiği lüks bir kokuya benziyor. Kaliteli bir harmanı var. İlk 4 saate yakın civarında mükemmel bir silaj veriyor etrafınıza. Acayip bir yayılımı var. Yani iki fısta koskoca salonu doldurabilecek bir kokuya sahip. Tam anlamıyla sonbahar ve kış için ideal, sıcak bir koku. Yani bol bol övgü alabileceğiniz gül, ut ve amberin harmanlanmış hali. Aynı zamanda safran da bu kokulara eşlik ediyor. Çok kalıcı, inanılmaz kalıcı bir koku. Yani günü fazlasıyla götürüyor teninizde. Dediğim gibi ilk 3-4 saatte silajı mükemmel. 4 saatin sonunda biraz azalıyor ama yani çevrenizdekiler bu kokuyu bayağı bir alıyor. Hatta ben bugün bunu kullandığımda asansöre bindim. 3-4 kişi parfümümü sordu diyebilirim. Çok yoğun bir iz bırakıyor arkasında. Kalıcılık ve yayılım isteyen, özellikle kış aylarında bu tarzda bir koku kullanmak isteyenlere şiddetle önerebileceğim bir koku. Unisex diye geçiyor ama ben erkeklere daha çok yakıştırdığım bir koku olabilir. Bayanlarda da kurumaya yakın güzel olabileceğini düşünüyorum. Kokunun <clears throat> bende birkaç firmadan daha var. Bond numara 9 New York Amber'e ait. Dadia parfüm özellikle o da yakın sayılır birbirine. Fakat bu Bargello'nun hazırlamış olduğu Extrait daha ön plana çıkıyor. Gençler için tavsiye edebileceğim bir koku değil. 30 yaş üzerinde erkeklerin kullanabileceği güçlü bir koku. O yüzden çok fazla yorum alabilecek, çok fazla dikkat çekebilecek bir koku.
Şimdilik söyleyebileceklerim bu koku için bunlar. Bargello'da 1200 lira şu an fiyat skalasıyla satılıyor. 100 mililitre olduğunu da düşünecek olursak yani alınabilir seviyede. Hani 1000 lira olsaydı daha iyi olurdu ama bazen indirimlerle siteler bunu 1000 liraya kadar, 800 liraya kadar sattıkları da oluyor. Yakalayabilirseniz alabileceğiniz kokulardan bir tanesi. Tavsiye ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar, iyi günler.